Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bir önceki dersimizde Nasr suresinin tecvid tahlilini icra etmiştik. Şimdi bir sonraki sureyle yani Tebbet suresiyle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Tebbet suresi Bismillahirrahmanirrahim. Hızlıca hemen Besmele-i Şerif'i tekrar yapalım. Bismi kelimesinde bir hüküm yok. Bismillahi derken lafzatullah'ın şeddesi teşdit bilagunne, elifi mukadder, meddi tabii yine lamda ve lafzatullah ince değil mi? Bismillahi. Geçişte hirra derken hükmü ra kalın. Burada yine bir idgam var. Lam-ı tarifin idgamı, hükmü ra kalın. Rahmani mimde meddi tabii bir elif miktarı. Nirra derken yine burada hükmü ra kalın. Lam-ı tarifin idgamı Rahim mimde, yani daha doğrusu ha'yı uzattık. Burada meddi arız. Devam ediyoruz. Tebbet suresi birinci ayeti kerimeyle. Tebbet. Burada şeddeli olan B'de idgamı misleyin bilagunne. Tebbet yedâe. Meddi munfasıl. Harfi medden elif, sebebi medden hemze, ayrı ayrı kelimelerde bulundukları için burada meddi munfasıl var. Ne yapıyoruz? Dört elif miktarı uzatarak okuyoruz. Yedâe. Şimdi burada tebbet kelimesi T'yi haddinden fazla sert bir şekilde okumuyoruz. Hatta B'yi de. Tebbet, tebbet, bu kadar. Tebbet, yeda geçiyoruz. Yeda kelimesinde de uzatırken, yani dal harfini dört elif miktarı uzatırken çıkaracağımız ses yine burada önem taşıyor. Neden? Çünkü dal harfi ince bir harftir. Nasıl okunabiliyor? Şöyle bir ses vermeyelim. Kaçınalım bundan. Yeda e. Tebbet yeda değil. O zaman dal harfini kalın yapmış oluruz. Halbuki dal harfi ince bir harftir. Fetha harekesi almış. Bunu dört elif miktarı uzatırken A sesi vermekten kaçınıyoruz. Y D çok ince de değil, Y D E değil, Y D da değil, Y D tebbet Y D E. Devamında ebi ba'da yine meddi tabii bir elif miktarı uzatıyoruz. Ebi lehebi ve idgam ma'al gunne değil mi? Tenvinden sonra yemnu harflerinden vav gelmiş. Tabi burada geçiş esnasında tenvinden vava geçerken yine dudaklar haliyle önde toplanması gerekiyor. Değil mi? Demiştik daha önceki derslerimizde de. Yani fetha veyahut tenvin olduğunda, yani iki üstün veyahut iki esre olduğunda geçiş esnasında eğer vav varsa dudaklar otomatik olarak önde toplanması gerekiyor. Lehebiv, lehebiv ve değil mi?
Evet.
Son kelimede ve tebbe. Burası önemli. Şimdi B'de idgamı misleyn bilagunne var. Ayrıca burada vakıf yaparsak kalkale var.
Evet.
Değil mi? Vakıf yaparsak kalkale de var.
Sakin be.
Evet. Ve tebbe. Yani şu okuyuş doğru bir okuyuş olmaz. Ve teb, ve teb şeklinde bir okuma doğru okuyuş değildir. Dolayısıyla burada hem geçiş esnasında dudakların önde toplanması gerekiyor vav harfinde, hem de son kelimeyi okurken, hatta son harfi icra ederken ne yapmamız gerekiyor?
Kalma.
Vakıf yapıyorsak duracağız ama kalkalemizi de yapacağız. Ve tebbe, ve tebbe, ve tebbe şeklinde. Şayet geçersek kalkale hükmü ortadan kalkar ama ba'nın şeddesi sabittir. İdgam-ı misleyn bilagunne kuralımız vardır. Bu değişmez. Sadece vakıf yaptığımız esnada kalkale hükmü ortaya çıkar. Ve tebbe. Geçersek şöyle okuyacağız. Ve tebbe ma, ve tebbe ma, yani normal B'nin hakkını vererek geçiyoruz. Şimdi bu ayeti kerimeyi okuyalım. Sonraki ayet-i kerimeye geçelim. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebbe. Evet, devam ediyoruz. İkinci ayeti kerimeyle. Ma Mâ derken burada meddi munfasıl, harfi metten elif, sebebi metten hemze, her ikisi ayrı ayrı kelimelerde olduğu için burada meddi munfasıl yapıyoruz ve dört elif miktarı uzatıyoruz. Tabi yine hatırlatacağız, mim harfi burada uzatırken A sesi vermekten kaçınıyoruz.
Evet.
İnce bir harftir dedik. Fetha harekesi almış. Dört elif miktarı uzatıyoruz. Yani ma agna değil, me agna de değil. Me tam ortası. Me agna. Bu şekilde uzatıyoruz. Agna nunda meddi tabii bir elif miktarı uzatıyoruz. Okuyoruz bir daha. Me agna, agna. Burada gayn harfine de dikkat etmemiz gerekiyor. Zira kalın bir harftir. Sakin olduğu zaman da yine ne yapıyoruz? O kalınlığı belirtiyoruz. Yani bizden çıkan ses o harfin kalınlığını ifade etmesi lazım. El, boğaz kapanıyor değil mi? El ne? Yani bunu kaf olarak okumaktan kaçınalım. Bu harf kaf değil. Agna. Agna doğru bir okuyuş olmaz. El, el ne? Şimdi dedik ya, boğaz harflerinde biraz sıkıntı çekebiliriz. Yani mahreç konusunda. Ne yapacağız? Mesela gayn harfini çıkarmanın en basit yollarından bir tanesi gargara yapmaktır. Değil mi? Gargara yaparsak, şimdi şöyle, yani e, boş vaktimiz var, bir mahreç çalışması yapalım dedik. Hocamız olmayabilir. Değil mi? Ne yapacağız? Aynanın karşısına geçeceğiz ve çalışma yapacağız. Eğer hoca eşliğinde değilsek, bir hocanın dizinin dibinde o an oturamıyorsak müsait değildir. Zaten günümüzde artık teknoloji çok ilerledi değil mi? Dolayısıyla biz bunu, bu mahreç çalışmasını veyahut talim çalışmasını oralardan da takip edebiliriz. Değil mi? Aynı anda da çalışabiliriz. Demek istediğimiz, asla ümitsizliğe düşmeyelim. Çalışacağız. Yani çıkaramayacağımız hiçbir harf yok. Yeter ki gayret edelim. El, ma, el, na. Nun da meddi tabii. Anhu. Burada iki tane hüküm var. Birincisi anhu. Burada sakin nundan sonra izhar harflerinden H gelmiş. İzharı mutlak. Bir. İkincisi hu zamiri. Zamir kasr ile. Neden? Çünkü kendisinden önceki harf sakindir.
Sakin.
Dolayısıyla ne diyoruz? Zamir kasr ile.
Evet.
Bir, izhar-ı mutlak anhu. Anhu. İki, zamir kasr ile. Yani uzatmadan, kısaltarak, zamiri kısaltarak okuyoruz, uzatmıyoruz.
Agna anhu ma anhu maluhu diye devam ediyoruz. Evet, mimde maluhu, ma meddi tabii, luhu zamir med ile.
Evet.
Değil mi? Şimdi burada yine mim var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Hakeza ayeti kerimenin başındaki mim harfinde, yani meddi munfasıl vardı orada. Orada söylediğimiz hüküm burada da geçerli. Mim hakkında ne demiştik? Uzatırken evet, A sesi vermiyoruz. M, E sesi de vermiyoruz. M, M bir elif miktarı. Anhu maluhu. Şimdi hem lamı okurken hem de şu zamir olan h'yi okurken dikkat edeceğiz. Malu, lü değil. Yani malühü değil, maluhu da değil.
Evet.
Lam da ince, zamir de ince, h harfi ince. Dolayısıyla çıkaracağımız ses ince olması gerekiyor. Maluhu şöyle. Ma agna anhu maluhu maluhu. Devamında ve ma mimde meddi tabii bir elif miktarı. Vav'da dudaklar önde. Burada bir zaten geçiş söz konusu değil. Çünkü vav'dan önceki harfin harekesi zaten dammedir, ötredir diğer bir ifadeyle.
Evet.
Dolayısıyla maluhu ve ma şeklinde devam ediyoruz. Hakeza mim yine bir elif miktarı uzatıyoruz. Yine o sesi unutmayalım. Ma ve ma ve ma değil. Ve me çok ince de değil. Ve ma. Devamında keseb ba'da kalkale sıfatı değil mi? Duruyoruz burada. Ayet sonu durduğumuz için B harfinde kalkale sıfatını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Şimdi ayeti kerimemizi okuyalım ve sonraki ayete geçelim. مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Dikkat ediyoruz, çok fazla patlatmıyoruz, aşırıya gitmiyoruz değil mi? Yani kalkale yapalım derken
İkinci bir harf gibi vermiyoruz.
aynen öyle. Yani ve mâ keseb. Şöyle değil, kesebe.
Evet.
Hatta biz kalkaleyi işlerken demiştik, aşırıya gidersek hareke vermiş oluruz. Hareke veriyoruz. Kesebe, kesebe değil. Ve mâ kesebe, ve mâ kesebe. Devam ediyoruz. Seyasla. Lamda meddi tabii bir elif miktarı uzatıyoruz.
Şurada yine sakin sat harfi var. Buna dikkat edeceğiz.
Sinle karıştı.
Sinle, evet, yani seyes değil, seyas, seyas, sat. Hatta makabline gidelim. Y harfine. Neden? Çünkü bu sadı kalın çıkaralım derken Y'yi kalın okumayalım. Yani Y'de bir A sesi söz konusu değil. Sat sakin, makabli Y var. Yani kendisinden önce Y harfi var. İncedir. Fetha hareke almış. Şimdi bu sat harfini çıkarırken önceki harfi de kalın okumayalım. Burası önemli. Yani seyes değil. Seyas, seyas, le, bir elif miktarı lamı uzattık. Le, ne derken yine nundan meddi tabii. Yine burada devam edelim. Şu kelimeyi bitirelim. Seyas, le, meddi tabii. Ne, meddi tabii, bir elif miktarı. Ran, ve. Ra, hükmü ra kalın. Hemen ardından gelen tenvinden sonra ihfa harflerinden peltek olan Z harfi gelmiş. Dolayısıyla burada ihfa yapıyoruz.
Evet.
Naran, naran, ze, z'de meddi tabii. Şimdi şöyle başlayalım nun harfiyle. Bunu uzatırken mimde olduğu gibi nunda da aynı şeyi yapmıyoruz. Yani na şeklinde okumuyoruz. Seyas, le, ne, ne yani na veyahut ne değil. Seyas, le, ne, seyas, le, ne, ran. Ra'ya dikkat, hükmü ra kalın. A sesi veriyoruz. Unutmayalım. Ra'nın kalın olduğu zamanki yani diğer istila harfleriyle orada müşterekler. Fetha harekesi aldıklarında bu tenvin de olabilir. Fark etmez. Ama Ra'nın kesreli olduğu zamanki haliyle istila harfleri bir değil. İstila harfleri kesre harekesi aldıklarında biz ne yapıyoruz? I, I arası bir sesle okuyoruz. Ama mesele Ra olduğu zaman, kesre harekesi aldığı zaman tam bir incelikle yani i sesiyle okuyorduk. Değil mi?
Evet.
Şimdi burada Ra'yı kalın olarak A sesiyle okuyoruz. Seyasle naran zâte. Peltek olan Z harfi yine her zaman olduğu gibi dikkat çeken harflerden bir tanesi. Bizim en çok dikkat etmemiz gereken harflerdir bunlar. Üç tane vardı. Birincisi bu Z, ikincisi F, üçüncüsü Z.
Pelte.
Değil mi? Bu peltek olan Z'nin kalını. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Yani şöyle okunabiliyor. Zate, Zate, yani keskin olarak okumuyoruz. Dikkat ediyoruz. Bu peltek olan Z harfidir.
Evet.
Seyasla naran zate. Zate. Hatta şurada şu lam, buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun meddine, yani meddi tabii var burada. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Şöyle okumayalım. Seyasle naran. Seyasle naran. Yani lamı dikkat ediyoruz. Bu da yaygındır aslında. Böyle bir okuma olabiliyor. Dikkat edelim.
Evet.
Burada bir, iki, üç tane med var. Şöyle seyas, şöyle gösterelim. Seyasle naran. Değil mi? Dikkat ediyoruz. Acele etmiyoruz. Görerek, hissederek okuyoruz. Devamında zâte leheb ba'da kalkale sıfatı var. Vakıf anında. Zâte leheb. Unutmayalım, zate demiyoruz. Geçiş esnasında burada, yani leheb kelimesine geçerken zâte leheb ba'da burada ne var? Kalkale sıfatı var. Şayet vakıf yapıyorsak. Şimdi okuyalım. Seyasla naran zâte leheb. Şimdi diyelim geçtik. Çünkü genelde burada geçiyoruz. Özellikle namazlarda, değil mi? Biz talim yaptığımız için duruyoruz. Ama tabii namazda bu şekilde okumuyoruz. Daha hızlı okuyoruz.
Evet.
Daha hızlı okuduğumuzda burada bir geçiş söz konusu olabiliyor. Şayet geçersek kalkale sıfatı ortadan kalkar.
Evet.
Geçelim. Zâte lehebi ve zâte lehebi ve. Baba dikkat. Geçtik. Eğer geçersek idgam ma'al gunne.
Evet.
Lehebi ve lehebi vemra derken mimde mimin izharı, izharı şefevi. Hemen ardından gelen ra harfi hükmü ra kalın. Vemraetuh. Burada durduk. Vemra, ra hükmü ra kalın. Ra'etuh durak var, durduk. Şimdi genelde biz bu sureyi okurken özellikle dediğimiz gibi namazlarda burayı geçeriz ve burada dururuz. Kahir ekseriyet böyle okuruz.
Evet.
Zâte lehebi vemra'etuh. Durduk, bir nefeslendik. Böyle devam ederiz. Yani vemra'etuh kelimesinde duruyoruz ve sonrasında devam ediyoruz. Ha bu illa bunu yapacağız manasına gelmez.
Evet.
Yani şurada dururuz. Leheb deriz, dururuz. Vemra'etuhu hammale deyip de devam edebiliriz. Bu da var.
Değil mi? Yani sonuçta mutlak olarak, daha doğrusu kesinlikle durmamız gereken bir vakıf burada yok. Ama geçersek de her harekeye, her harfe, her harekeye dikkat etmek zorundayız. Birinci durumda, birinci vecih diyelim. Burada lehebi vemraetuh şeklinde burada durduk. Tabi burada mime, sakin olan mime de dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bütün sakin harfler de bu kurala dikkat etmemiz lazım. Yani şöyle, özellikle mim söz konusu olduğunda dudaklar kapanır.
Evet.
Dudaklar kapanır. Vem, vemraetuh. Şöyle değil. Vemraetuh. Saldık bıraktık. Vemraetuh. Dudaklar kapanmıyor ki. Veme, hatta hareke bile verebiliyoruz maalesef. Mimde dudaklar kapanır. Zaten izhar-ı şefevi ne demek? Mimin harekesini, yani o sükunluğunu, o sakinliğini açıkça ortaya koymak demektir. Açıkça ortaya koyuyoruz. Yani vem, vemraetuh. Evet, devam ediyoruz. Ha, şayet geçersek burada diyelim, burada durduk. Zâte leheb durduk. Devam ediyoruz. Vemraetuhu hammale. Şimdi burada geçersek o zaman zamirin konumu değişiyor.
Evet.
Vakıf yaptığımız esnada herhangi bir uzatma söz konusu değil. Ama geçersek zamir med ile olur. Yani bir elif miktarı uzatarak okuruz. Şöyle vemraetuhu hammale etuhu. Yine hatırlayalım. Hü değil, hu da değil, çok kalın veyahut çok ince değil. Tam ortasını yakalıyoruz. Vemraetuhu bir elif miktarı. Devam ediyoruz. Hamme. Burada idgam misleyn ma'al gunne. Neden? Çünkü mim var. Evet. Ne demiştik? Mim ve nun harflerinde ma'al gunne ifadesini kullanıyoruz.
Nun.
Çünkü kuralımız bunu gerektiriyor.
Evet.
Hamme. Mimde meddi tabii. Letel derken la mutarifin izharı. Hatab. Ba'da kalkale sıfatı. Şimdi burada dikkat ediyoruz. Şöyle bir okuma var. Hammale, hammale diye, bu doğru bir okuyuş değil. Buradaki harf H değil, H'dır. H, boğaz harfi. Hamme, hamme değil mi? Yani bunu H olarak okuyup, yani doğru bir okuyuş bile yapsak, devamındaki mime, yani bu mim harfini uzatırken de yine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hamma değil, hamme, hammalete Tel hatab. Evet, ba'da kalkale sıfatı. Burayı da okuyalım tekrar. Vemra'etuhu hammaletel hatab. Hatab. Dediğimiz gibi durursak şurada, burada da durabiliriz aslında. Geçersek, unutmayalım burası önemli. Geçersek zamir med ile geçersek.
Evet.
Evet. Son ayeti kerime. Fi meddi tabii, ci meddi tabii, diha h'de meddi tabii, hablun, hab kalkale, ba'da kalkale sıfatı. Hablum, hablum derken tenvinden sonra mim var. Yani idgam ma'al gunne. Hablum. Şuraya dikkat tutuyoruz ya burada. Dammeden kesreye geçiş var. Dudaklar haliyle geri çekiliyor. Dudaklarımızı geri çekiyoruz.
Evet.
Dammede toplanan dudaklar kesre harekesiyle birlikte ne oluyor? Yalnız idgamı gerçekleştirdiğimiz nokta dudaklar öndeyken. Burası önemli. Şu şekilde. Hablum mim. Hablum mim. Bu şekilde devam ediyoruz okumaya. Evet. Hablum mim burada idgam me'al gunne. Mimme geçişte burada. Sakin nundan sonra yine mim gelmiş. Mimme seb. Yine burada idgam me'al gunne. Tenvin veya nunu sakinden sonra yemnu harflerinden mim gelmiş. Mimme seb. Dalde, dal harfinde kalkale sıfatı. Vakıf anında kalkale sıfatı. Bu ayet-i kerimeyi okuyalım. Sonra surenin tamamını okuyacağız ve dersimizi bitireceğiz. Ha şunu da söyleyelim unutmadan. Hablün. Bu doğru bir okuyuş değil. Bu kelimenin telaffuzu hab, hablum mim. Yani bu kelimeye hablün şeklinde okursak, bu kelimeyi hablün şeklinde okursak bu doğru bir okuyuş olmaz. Hakeza şunu da söyleyelim, ondan sonra ayet-i kerimeyi okuyalım. Fi cidiha. Fi cidiha. Burada bir F harekesi kesre. Bunu uzatıyoruz. Cimi de uzatıyoruz. H'yi de uzatıyoruz. Fi şöyle. Fi cidiha. Hepsinde medlere dikkat ediyoruz. Evet, şimdi okuyalım. Fi cidiha hablum min mesed. Dikkat. Meset değil. Veya hablun değil. Hab, hablum min Mesed. Mesed. Böylelikle Tebbet suresini bitirmiş olduk. Şimdi son olarak Sure-i Celile'nin tamamını okuyoruz ve böylelikle Tebbet suresini de bitirmiş oluyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi lehebin ve tebb. Ma أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nef'akumullahu nef'an mübina.